Gıda maddelerinin kabul kontrolleri. Gıda maddelerinin sevkiyatı sırasında tazelik durumu kontrol edilmelidir. Zararlı ile teması, bozulma işaretleri, örneğin çürüme, kokuşma ve benzeri veya yabancı cisimler açısından gıda kontrol edilmelidir. Ambalajların hasar görmüş olması, malın doğru olmayan veya eksik bir şekilde etiketlenmiş veya işaretlenmiş olması, özellikle raf ömrü veya son tüketim tarihi hakkında eksik bilgi verilmiş olması durumlarına karşı kontrol yapılmalıdır. Soğukta muhafaza edilmesi gereken ve derin dondurulan gıdalarda sıcaklık değişimi olması halinde mikroorganizma üremiş olabileceğinden kabul sırasında rastgele örnek alınarak mutlaka sıcaklık kontrolleri yapılmalıdır. Sevkiyatın yapıldığı taşıtları hijyen koşullarının sağlanıp sağlanmadığı veya eksik donanım olup olmadığı açısından kontrol edilmelidir. Soğutmalı araçlarda sıcaklık kayıtları kontrolü yapılmalı ve kayıt altına alınmalıdır. Sıcaklık kontrollerinde kullanılacak termometrelerin düzenli aralıklarla kalibrasyonu yaptırılmalıdır. Kabul sırasında iş yeri tarafından şüpheli ve mevzuata aykırı olduğu tespit edilen gıdalar ve bunları satışa sunan firmalar anında Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı İl ve İlçe Müdürlüğü'ne bildirilmelidir.